Arkadaşlar, Liège'den selamlar. Bugün Kral Albert, 1. Albert'i konuşacağız. Bakalım tarihimize neler katmış. 1. Albert 1875'te doğmuş ve 18 yaşından itibaren senatörlük yapmıştır. Amcası 2. Leopold vefat ettikten sonra kendisi 3. kralımız oluyor. Ve hemen farkındalık yaratıp kendisinin ne kadar iki dili eşit bulduğunu göstererek hem Flemenkçe hem Fransızca yemin ediyor. Birinci Dünya Savaşı'nda ise savaştan kaçacağına bütün milletvekilleri gibi hayır, ben vatanımın başında duracağım ve askerimin başında duracağım, milletimi koruyacağım demiştir. Hatta bunu yaptığı için Avrupa'da ve Belçikalılar arasında asker kral ya da şövalye kral adıyla anılıyordu. Kendisi aynı zamanda halkın sempatisini kazanmıştır. Çünkü basit bir yaşamı vardı ve gösterişten hiç hoşlanmazdı. Halkıyla iç içe olmak için elinden geleni yapmıştı. Başta da söylediğimiz gibi dillerin eşit olmasını istiyordu. Neden mi? Çünkü Belçika'da o dönemlerde etnik bir sorun başlamıştı. Ve bütün krallığı boyunca bu etnik sorunu çok duyarlı davrandı ve mesela Gent Üniversitesi'nin Flemenkçe ders vermesine izin vermişti. Bunlardan hariç bir de entelektüeldir. Nasıl mı? Çok sanatçıyla, yazarla, bilim insanıyla arkadaştı ve 1928'de Ulusal Bilimsel Araştırma Fonu'nu kurmuştur. Yani görüyorsunuz, bir kralın ne olması gerekiyorsa öyle olmuş Albert. Fazla gösterişli değil, kendi pozisyonundan istifade etmeyen ve entelektüel bir kraldı. Albert'in böyle entelektüel olması ve kendini geliştirmesi, çevresiyle, büyük bilim insanlarıyla tanışması bizlere de örnek oluyor. Bizim de aslında böyle entelektüel olmamız gerekmiyor mu? Hele bu devirde, bu devirde her şey çok hızlı gidiyor. Biz de bu hıza ayak uyduralım. Üçüncü kralımız gibi biz de entelektüel olalım. Bunun için gelin ayda bir, haftada bir kitap bitirelim. Çocuklarımıza genç yaşta kitap okumayı aşılayalım. Ve dışarıdaki aktivitelerimizi unutmayalım. Liege gibi güzel bir şehrimiz var. İstifade edelim ve gezelim Liège'i. Liège'den selamlar.